2015 yılı ilk BESİAD Geleneksel Perşembe toplantısı Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği üyeleriyle birlikte Delphi Otel'de gerçekleştirildi. BESİAD Başkanı Uğur İlhami Özden'in açılış konuşmasını yaptığı BESİAD Geleneksel Perşembe toplantısına bir çalıştay için Bodrum'da bulunan 11 ülkeden 26 ressam da katıldı. BESİAD Başkanı 2015 yılının ilk Perşembe toplantısını yaptıklarını anımsatarak 2015 yılının herkese sağlık, mutluluk, huzur ve bol kazanç getirmesini dileyerek şöyle konuştu.
2015 yılına girerken biz BESİAD Sokak Partisi yapmıştık. Bayağı da katılım iyi olmuştu. Sokak Partisi'nde hediyelerimiz vardı. Bu hediyelerimiz bazı üyelerimize çıkmıştı. Bu hediyeleri üyelerimiz Bodrum Sağlık Vakfı'na bağışladı. Bağışlayan üyelerimize teşekkür ediyoruz. Biz de bu hediyeleri geçen hafta içinde Pelin Hanım ve Hafize Hanım'la birlikte toplayıp Bodrum Sağlık Vakfı'na getirip kullanmaları için onlara verdik hediyeleri. Bir ay önce BESİAD envanterini oluşturmak için bir anket formu hazırlamıştık. Bunların bir kısmını elden dağıttık. Bir kısmını da mail yoluyla sizlere ulaştırdık. Çok az bir dönüş aldık buradan. Bu bizim için önemli. BESİAD'ın gücünü ortaya koyabilmek için o bilgilere ihtiyacımız var. Bu formları lütfen doldurup bize ulaştırırsanız çok mutlu olacağız. Ocak ayının sonuna kadar bir süremiz var burada.
2015 yılında BESİAD olarak başlatacakları akademi eğitim projesine 19 Ocak'ta başlayacağının bilgisini vererek konuşmasına şöyle devam etti.
Bu eğitimlerimiz BESİAD üyesi olmayanlar da katılabiliyor. BESİAD'ın kendi ofisinde Oasis'te olacak eğitimlerimiz. 5 modül belirledik. Ben size onları söyleyeyim kısaca. Detaylarını yine maillerinize, içeriklerini sizlere ulaştırdık. Yönetsel tavır ve yönetici iletişim becerileri, takım yönetimi ve liderlik, takım motivasyonu ve performansı, kişisel markanız ile tanışmak, müşteri hizmet deneyimi ve sürekli iyileşme. Eğitim başlıklarımız bunlar. Arkasından 3 adet daha eğitimimiz olacak. Bir başlangıç yapalım diye hızlı bir şekilde Ocak ayında bunlara başlıyoruz. Şubat ve Mart ayında bu eğitimler devam edecek.
Bodrum Rotary olarak bir etkinlik yapıldığının bilgisini veren Bodrum Rotary Dönem Başkanı Şehval Öztürk ise Soma Devlet Hastanesi'nde yeni yapılacak olan ameliyathanelere destek vermek için bir tiyatro organizasyonu yapıldığını, 17 Ocak Cumartesi günü saat 14'te Oasis Nurol Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan bu tiyatro oyunu için bilet alarak destek olunmasını talep etti.
Sosyolojik tarih olarak Değerlendiriyor. Yıllar sonra belki 200
Ardından Bodrum'da Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği üyeleri tarafından gerçekleştirilen çalıştay ve konferansların Bodrum turizmine farklı bir bakış açısı sağlayacağını ifade eden Mehmet Dağoğlu ise etkinlikle ilgili BESİAD üyelerine bilgi verdi. Uluslararası Aktivist Sanatçılar Birliği Başkanı şair yazar Ümit Yaşar Işıkhan da BESİAD üyelerine yaptığı açıklamada dünya turizm algısında değişiklik olduğunu, artık kum, deniz, güneş devrinin bittiğini, turizmde iddialı olan ülkelerin kültür turizmine ek olarak ulusal kültür sanat değerlerinde kattıklarını, turistik tesislerde galeriler ve müzelerin oluşturulmaya başlandığını, yapılan çalıştay, bienal ve festivallerle dünya turizminde cazibe merkezlerinin yaratıldığını söyledi. BESİAD Geleneksel Perşembe toplantısında üyeler sanat, kültür ve ekonomi konularında sohbet ederken dünya, Türkiye ve Bodrum gündemine dair görüş alışverişinde bulundular.